Arkadaşlar selamlar. Bu videomuzda MCP2515 Standalone CAN Controller with SPI Interface IC'sini inceleyeceğiz. Bu IC aslında bizim için çok önemli. Çünkü çoğunlukla ST kullandığımızda bizim buna bir ihtiyacımız olmuyor. ST mikro işlemcilerimizin, mikro kontrolcülerimizin kendi içerisinde BX CAN ya da FT CAN peripheral'ları mevcut. Fakat eğer biz bir Arduino framework'ü kullanacaksak ya da farklı bir mikro denetleyici PIC kullanacaksak, onu da geçiyorum. Eğer biz bir Raspberry Pi kullanacaksak, ESP kullanacaksak bunlar daha IoT spesifik olduğu için CAN peripheral'ları olmayabiliyor. Bu sebepten dolayı bizim CAN peripheral'ına ulaşmadan önce bir interface'e ihtiyacımız var. Çünkü mesajları filtreleme, CAN ayarlarını yapabilme vesaire, bunlar için ayarlarımız gerekiyor. Önceki videoda bir IC'den bahsetmiştik. Neydi bu? TJA 1051'de. TJA 1051'de. Bu TJA 1051 sayesinde CAN düğümümüzün son noktasını oluşturabiliyorduk. Fakat eğer bizim mikro denetleyici tarafımızda bir CAN peripheral'ı yok ise bunu nasıl yapacağız? CAN peripheral'ı yoksa araya ben bir interface koymak zorundayım. Ve bu interface ile CAN hattına girmem gerekiyor. Bu CAN interface. Bizim bu datasheet'te bahsedeceğimiz MCP2515 bir CAN interface'i ve SPI CAN interface'i. Çoğu mikrocontroller'da SPI pinleri zaten her zaman var. Nedir bunlar? MOSI, MISO, SCLK ve Chip Select. Bu pinlerle ben CAN interface'imi kontrol edip buradan yine artık bu MCP'nin beslendiği TTL level'ından transceiver'ıma paketlerimi aktarmış olacağım ve bu sayede de haberleşmeyi gerçekleştirebileceğim. Şimdi birazcık inceleyelim bu interface'imizin özellikleri. Register'lar kısmına çok girmeyeceğim. Çünkü yine keza motor sürücüde yapıldığı gibi araç kontrol sisteminin SPI uygulaması kısmında ya da platform software'in SPI uygulaması kısmında bu mikro denetleyici ile bu interface'in konuşma sekanslarının nasıl olduğundan, nasıl bir haberleşme süreci gerçekleştirdiğine bahsedeceğiz zaten. Bunu birden fazla framework'te gerçekleştireceğiz. Çünkü MCP2515'i Arduino framework'ünde de kullanabiliriz. Onun dışında Raspberry Pi'da da kullanabiliriz.
Ve onun dışında tabii ki de ST'de de kullanabiliriz. Eğer kullandığımız ST'nin BXCAN veya FTCAN peripheral'ı mevcut değilse. Tabii bunlar hepsi bir özellik. Şimdi devam edelim. Bahsettiğim gibi burada register'ların detaylarına inmeyeceğim. Sadece kabaca bir datasheet'in analizini yapacağız. Bahsettiği gibi CAN versiyon 2B'ye göre tasarımı mevcutmuş. 1 megabit bölü saniye cinsinde haberleşebilirmiş. 0 ila 8 byte'lık bir data field'ını uygunmuş. Extended ve standart frame'lerde, hatta remote frame'lerde de destekleniyormuş. Bu frame'lerin ne olduğunu zaten platform software eğitim videolarında zaten inceleyeceğiz veya inceledik, hali hazırda çekilmiş de olabilir. Onun dışında receive buffer'larında maskelemeler ve filtrelemelerin mevcut olduğundan bahsediyor. Bu bizim için önemli bir özellik. Maskeleme ve filtreleme. Yani buradaki olay şu. Yani ben sonuçta CAN bus neydi? Mesaj tabanlı bir haberleşme protokolüydü. Ben bir SPI veya UART gibi değil de bir frame düşünüyorum. Bu frame'in belli bir kısmı benim için mesaj niteliğinde ve bu mesajın ID'si ve benzeri özellikleri var. Ben atıyorum sadece 001 ile başlayan mesajlar gelsin diye bir maskeleme yaparsam 001 dışındaki mesajları almayacaktır. Ya da özel bir filtreleme yaparsam işte sadece 1101 10 ID'li, şu anda tamamen atıyorum bir mesaj gelsin diyorsam bunun için de filtreleme yapabilme özelliğine sahipmiş. Yani bu aslında çok kuvvetli bir özellik. Keza bunlar ileride anlatacağımız ya da anlatmış olabileceğimiz BXCAN ve FTCAN'in peripheral seviyesinde, çevresel birimi seviyesinde de gerçekleştirilmektedir. Burada yine kaç adet filtreye sahip olduğundan bahsediyor. İki tane maskeye sahipmiş. Yani bu senaryo benzeri iki tane senaryo kurabilirmişiz. 6 tane de böyle spesifik bir filtreleme yapabileceğimizden bahsediyor. Bu kuvvetli bir özellik. Burada keza bir alt satıra indiğimizde data byte filtering'den bahsediyor. First two data bytes filtering diyor. Tabii bu standart frame için geçerliymiş. 3 tane transmit buffer'ından bahsediyor ve önceliklendirme ve abort etme özelliğine sahipmiş. Yani bir mesaj gönderilecekse bunun önceliğini ayarlayabilme ya da gönderilmemesi gereken bir mesajı göndermeye çalışıyorsak o mesajı da abort etme özelliğine sahipmiş. Yüksek SPI hızlarını destekliyormuş. Bu aslında iyi bir özellik ama bunun için mümkün mertebe işlemciyle yakına koymak gerektiğini düşünüyorum ben. Bu da bir özellik. One shot modu, Ensure Message Transmission modu varmış. Yani tek bir mesaj yollama modu varmış.
Onun dışında Start of Frame sinyalini gözlemleyebildiğimizi söylüyor. Onun dışında interrupt output pininin mevcut olduğu ve interrupt çıktısı alabileceğimizden de bahsetmiş. Bu da güzel bir özellik aslında bizim için. Buffer'ından bahsetmiştik. Buffer'ı tabii ki de buffer çıkış pinleri configurable'mış, yani ayarlanabilirmiş. Yani buffer çıkışlarını genel amaçlı da bir kullanabilirmişiz ya da interrupt çıkışı olarak da kullanabilirmişiz. Her bir receive buffer'ı için. Bu aslında ilginç bir özellik. Yani gelen mesajı birden fazla pinde de değerlendirmek açısından. Onun dışında RTS, Request to Send Input pini mevcutmuş. Bu pin sayesinde transmission isteği kontrol pinlerine her bir transmit bir buffer için gerçekleşebilirmiş. Keza GPIO, General Purpose Input olarak da kullanılabilirmiş. Tabi low power teknolojisi bu enerji tüketimi açısından da önemliymiş. 2.7 ile 5.5 volt arasında çalışması aslında bizim bunun ST framework'üne de onun dışında Arduino gibi 5 voltluk beslemeyle çalışan sistemlere de uygun olacağından bahsediyor. Sleep akımı da oldukça düşük, 1 mikroamper olduğundan bahsetmiş. Tabi yanında bazı paketleri var. Bunlar PDIP, DIP paket olup veya TSOP genelde çok popüler olan budur. Ya da QFN paket de olabilirmiş. Ben şu ana kadar hep TSOP paketleri gördüm. DIP paket de görmedim. Genelde bu hazır SPI to CAN modülleri olur. MCP artı, yani şurayı bir modül olarak satarlar genelde. Bunlar da genelde TSOP paketin kullanıldığını gördüm. Tabii şimdi burada çok fazla özelliği var. Genel özelliklerine girsek içinden çıkamayız. Kabaca bir blok diyagramını inceleyeceğim. Zaten SPI kısmı ve register'larını okuduğumuz, anladığımız kısım bir detaylı bir video şeklinde olacak. Protokolü, yani şeyi, cihazı anlamamız açısından. Burada zaten bahsettiği gibi MCP2515 tekrar aynı hikayeyi söylüyor bize. MCP2515'in bir standalone CAN controller olduğunu, gerekli CAN arayüzünü interface etmek için kullanıldığından bahsediyor. <clears throat> Kendi içeriğinde CAN protokol engine'i, maskeleme, filtreleme, transmit ve receive buffer'ları olduğundan bahsetmiş. Kontrol mantığı, register'ları, yine Kendi içerisindeki cihaz tarafından kontrol edilebilir ve operasyonu gerçekleştirilebilir şeklinde ve bu işlemlerin gerçekleşmesi için ayar yaptığı bir SPI kontrol bloğu olduğundan bahsediyor. Tabii bu CAN modülü tüm fonksiyonları receiving ve transmitted messages on CAN bus, yani tüm fonksiyonları mesajı alma ve gönderme amacıyla CAN bus'tan alma ve gönderme amacıyla kullanılmaktadır diyor. Burada tabi register, kontrol register'ları üzerinden ele alındığından da bahsetmiş. Burada yine SPI interface'i ile kontrol register'ına bazı ayarlar yapabildiğimizden bahsetmiş. Onun dışında durumlar ve hatalar appropriate register tarafından ele alınabildiğini söylemiş. Onun dışında error frame'ler, filtrelemeye takılanlar vesaire, bunların hepsi iki tane receive buffer'ından taşınarak kullanıldığından bahsetmiş. Kontrol mantığı da zaten burada kendi bir iç mekanizması olduğunu söylüyor. Yani buradaki iç mekanizmasının detaylarına inmeye bir gerek yok. Peki blok diyagramına gelirsek bizim için önemli olan kısım bu. Tabi RxCAN, TXCAN bunlar artık bildiğimiz üzere artık buradan sonra bizim transceiver'a gitmemiz gerekiyor. Yani bu neydi? TJA 1051. Buradan artık buna gideceğiz ki burada artık CAN High ile CAN Low pillerini haberleşmemizi basabilelim. Mantık aslında çok basit. Bu kontrol logic, yani şu kısımda bahsettiği iç yapısını kontrol eden bir kesme yönetimleri var. Tabi bu kesme yönetim sistemi external olarak dışarıdan da ayarlanabilir. Bunların default değerleri de var kullanabilmek açısından. Burada kesmeyi tabi bizim microcontroller tarafına da taşıyabiliriz. Daha böyle bir clear bir şekilde mesajın geldiği anda handle etmek istiyorsak. Onun dışında polling metotla da SPI'den okumalar yapabiliriz. SPI hattı zaten haberleşme ile alakalı olduğundan dolayı direkt şöyle çizebiliriz. Tabi interrupt handling ile dediğimiz gibi mesaj geldi, işlendi, işlendiğinde bir kesme tetikler ve kesmede de SPI sorgusuyla bunlar ele alınabilir. Tabi içerideki bazı, tabi burada göreceğiniz bazı pinler var. Bunlar reset olmak üzere. Tabi bu yine mantıksal olarak registerlarını, içerideki kontrol registerlarını default değere döndürmek amacıyla kullanılabilmektedir. Bu SPI Logic Interface'i zaten timing diyagramı inceleyeceğiz. Burada ilgili veri aktarıldıktan sonra buradaki CAN modül kısmı, yani asıl major kısımda bu SPI verisi ele alınır.
Buna göre kontrol logic'leri birlikte kullanılarak ilgili register'lara yazma, okumalar yapılır. Bu yapılan yazma okumalar doğrultusunda kendi internal state machine'i çalışarak burada CAN Protocol Engine'den ilgili formu geliştirir ve transceiver'a aktarılmaya hazır hale getirir. Tabi yine sizin de tahmin edeceğiniz üzere bu ele alış kısmında bir sonuçta baz alınan bir timing sinyali olması gerekiyor. O yüzden bu MCP2576 bir external osilatör ihtiyacı duyar. Şöyle çizersek bir external osilatöre de ihtiyaç duyar. Bunun da timing açısından o quantum time dediğimiz şeylerde kullanması gerektiğinden dolayı ihtiyacı olmaktadır. Genel olarak blok diyagramı da bu şekilde. Şimdi tabi burada bazı kısmı görüyorsunuz. Yani bir node, node'un sonu gördüğünüz üzere yine burada bir transceiver var. Bu mesela TJA 1051 olabilir bizim projelerdeki gibi. Tabi node controller SPI ise buradaki MCP'nin kullanımının elzem olduğundan bahsediyor. O yüzden buradaki node'daki yeri de bizim için önemlidir. Peki pinout'ların description'ına bakarsak, yani dediğim gibi burada zaten TX CAN ile RX CAN zaten artık transceiver'a gitmeye hazır olan kısım. Artık transceiver'a taşınması gereken kısım. Burada paket paket hangi pinde olduğunu söylemiş. Tabi clock out'ta yani bu clock out aslında şey için programmable prescaler diyor. Yani kendi girdiğimiz burada bir clock sinyalimiz var ya. Buna bir ön bölücü atıyorum, bu işte 20 MHz'de. İşte buna uygun bir ön bölücü devresiyle ayarlayarak da bir register'lardan buradan biz atıyorum 1 kHz'lik bir sinyal alabiliriz. Böyle bir durum da var. Tabii onun dışında bu pinler alternate function pinleri olarak da kullanabiliyor. Yani bu kısımda yani o pini başka amaçlı da kullanılabiliyor. Yani atıyorum bu pin start of frame sinyali için de kullanılabiliyormuş misal. Ya da buradaki diğer şeyler de öyle. Mesela burada TX 0 RTS'ler, 1 RTS'ler, 2 RTS'ler, bunlar keza default konfigürasyonları ile kullanılmaktadır. İçeride 100 kilo ohmluk pull-up dirençleriyle bağlanabilmektedir. Onun dışında eğer benim bunlara ihtiyacım varsa General Purpose Digital Input olarak da kullanabileceğimden bahsediyor. Tabi osilatörden bahsettim az önce, input ve output'u. VSS'nin ground referansı olduğundan bahsediyorum. Devrenin toprağı. Aynı şey burada RX'ler için de geçerli. Bunlar da General Purpose Output olarak da kullanılabildiğinden bahsediyor. Amaçsal olarak.
Interrupt kısmı zaten bizim için duruma bağlı bir kısım. Yani mesaj gelir gelmez bir interrupt interface'in microcontroller'a bir interrupt sinyali göndermesi gerektiğinden mi? Gerekiyorsa tabii veya o ayar yapıldıysa mikro denetleyiciye bağlanması gerekir. Tabii diğer kısım bu bir alttakiler SPI'nin S-Clock, MOSI, MISO ve Chip Select kısmı. Bunlar zaten klasik SPI ile alakalı pinlerdir. Reset kısmından da bahsettik. Bu reset register'ları default değere döndürmek vesaire amacıyla kullanılabilmektedir. VDD zaten besleme kısmı. Tabi not connected bazı pinler de var pakete bağlı olarak. Onun dışında EP Exposed Pad, yani atıyorum bu Exposed Pad tabi sadece fark ettiğiniz gibi QFN'de var. Exposed Pad de şu demek. Bizim paketimiz şu şekildeyse, yani bir QFN paketse, bacaklar şöyle içerideyse tabi bu QFN paketleri soğutmak amacıyla şöyle bir padleri daha oluyor. Bu Exposed Pad, yani Exposed Pad de genelde ground'a bağlı oluyor. IC'nin ısısını daha rahat atması amacıyla SMD teknolojisi kullanılırken. Tabi burada geniş bir protokol engine kısmı var. Burası aslında önemli bir yapı. Bundan biraz kabaca bahsedelim. Bunlarla ilgili detayları çekeceğiz. Aslında bunlarla ilgili daha bu videonun part 2'sini çekeriz direkt bununla ilgili. Çünkü bu biraz uzun bir kısım. Protokol engine kısmı ile alakalı. Şöyle biraz daha devam edersek. Evet, aslında bu temel bir giriş oldu MCP 2515'e. Çünkü ya buraları biraz daha detaylı bir şekilde konuşmamız gerekiyor. O da ikinci partta devam ederiz. Şöyle bir aşağı iniyorum. Daha böyle detaylı kısmı. Zaten standart frame veya extended frame'in ne olduğunu öğreniyoruz. Remote frame'in ne olduğunu öğrenmeye devam ediyoruz. Error frame'in ne olduğunu öğrenmeye devam ediyoruz. Bunlar hep ilerleyen kısımlarda bizim karşımıza çıkıyor. Burada tabi pinlerin bazı detayları ile ilgili kısımlar var. Aborting transmission'lar ve bir mesajın gitme anındaki bir state diyagramından bahsediyor. Bunlardan tabi bahsederiz ilerleyen videolarda. Çünkü MCP çok geniş bir IC. Bunlardan sonra tabi register'lara geçeceğiz. Register'ları nasıl ayarlıyorum, niye ayarlıyoruz, ne amaçla kullanıyoruz, bunlardan bahsedeceğiz. Receive kısmında keza aynı şekilde bayağı ayarlar mevcut. Tabi biz bu aşamaya gelene kadar bazı filtrelemeler keza bunlar da önem arz ediyor bizim için. Bu aşamaya gelene kadar şöyle bir göz atmış olduk bu datasheet'e. Bu zaten quantum time olayları, synchronizing daha ilerleyen konularda ele alacağımız şeyler. Şöyle baktığımızda Genel olarak bu giriş sanırım bizim için yeterli ilk aşamada MCP'ye. İlerleyen videolarda zaten adım adım bütün bunları değerlendirerek üstüne konuşacağız. Bu ilk video oldu MCP2515 için. Herkese iyi çalışmalar dilerim.